Herkese merhaba. Bu haftaki konumuz gut. Gut diyeti nasıl olmalı? Özellikle gut hastalığı nedir? Bunları konuşacağız. Gut bir artrit hastalığıdır. Yani ürik asit seviyesinin yüksekliğine bağlı olarak kemiklerde, özellikle ayak baş kemiğinde birikip veya el bilek kemiklerinde de iltihaplanmaya sebep olan bir hastalıktır. Gut deyince aklımıza ilk gelen şey pürindir. Pürin besinlerde bulunur. Pürinin atığı da ürik asittir. Yani biz kanda aslında pürinin atığına bakmış oluyoruz. O yüzden gut diyeti özellikle pürinden kısıtlı olmalıdır. Çünkü bir süre sonra ürik asit eklemlerde kristalize olur ve süreç gittikçe ağrılı olmaya başlar. Özellikle alkol, hatta alkollerden de bira pürin açısından çok yüksektir ve gut ataklarını arttırabilir. Peki pürinden zengin besinler nedir? Öncelikle şarküteri ürünleri. Şarküteri ürünlerini tamamen hayatınız boyunca çıkartın. Yani zaten paketli ürün evinizde yapmak farklı. Onu az az belki ilerleyen ataklarınız azaldığında yapabilirsiniz ama şarküterinin tadını bile unutmanız gerekiyor. Kırmızı et ve beyaz et gibi et grupları kümes hayvanları ve kırmızı etlerde pürin açısından zengin olduğu için bir süre özellikle atak döneminde bunlardan da uzak durmaya çalışın. Deniz ürünleri ve daha demin dediğim gibi sakatatlardan da uzak durmaya çalışın. Bunlar pürinden yüksek besinler. Aynı zamanda bazı sebzeler var. Bunların da pürin içeriği yüksek. Ispanak, bezelye, karnabahar, mantar pürinden yüksek gruplar arasında. Bakliyatları da sınırlandırmakta fayda var. Peki bunları ne kadar yiyeceğiz? Atak döneminden sonra yarım porsiyon şeklinde, yani siz bir tam tabak ıspanak yemeği yemeyeceksiniz de yarım tabak ıspanak yemeği yiyeceksiniz. Ya da örnek veriyorum bir tabak bakliyat yemeği yemeyeceksiniz de 2-3 yemek kaşığı bakliyat yemeği yiyeceksiniz. Yani porsiyonları azaltacaksınız. Kalan beslenme grubunda sebzeleri ağırlıklı ve bol sebzeli bir beslenme uygulayacaksınız. Özellikle şarküteri ürünlerini mutlaka ürik asit seviyeleriniz normale döndüğünde alın. Çünkü şöyle, ürik asitin uzun süre yüksek kalması sizin böbreklerinizi çok yoran bir şey ve gut hastalığında bizim korumamız gereken bir organ varsa o da böbrekler. Bu yüzden çok yüksek dozda su içmek, hatta doktor kontrolünde belki C vitamininden yüksek beslenmek, belki besin takviyesi olarak almakta faydalı olabilir. Gut hastaları genellikle kilolu olur. Hatta kilo verdikten sonra da hastalık bir anda yok da olabilir. Yani özellikle kilo verme işini mutlaka öncelikli tutun. Benim videolarım veya sizi motive eden şeylere yönlenmeye çalışın. Çünkü burada hem hareket hem beslenme ön planda olacak. Kendi hayat konforunuz için eklem ağrılarınızı yaşamak istemiyorsanız beslenme ile çözebileceğiniz bir durumdasınız. O yüzden aslında bu güzel bir şey ve hayatınız boyunca da dikkat etmekte fayda var. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi haftalar dilerim.